Hocam iyi oldu. Kulağıma azıcık müzik çalındı. Bana çok iyi geldi ha bu arada. Biz bundan sonra dinleyelim bunu. Erkan Özerman. Erkan Özerman kimdir öncelikle? Kendisini bir görebilir miyiz? Erkan Özerman. Menajer. Türk prodüktör, organizatör. Aa, bu, bu beyefendi hakkında yıllardır süregelen çok fazla iddia vardır. Acaba diyorum o iddia mı? Ve yıllardır vardır bu, biliyor musunuz? Dur bakalım.
E, dün programımıza bağlanmıştın. Ahlaksız teklifi kabul etmediğim için dereceye girmedim dedin ve zaten de gündem değişti.
Tam olarak yıllardır söylenen şey de budur bu arada.
E, sen nasıl yarışmaya girmeye karar verdin ve bu süreçte neler yaşadın?
Öncelikle yayına davet ettiğiniz için size ve ekibimize teşekkür ediyorum. Ee, yani benim buraya şu an katılma amacım neden derece alamadığım değil.
Evet.
Ben okuldan çıkıp buraya geldim günübirlik.
Evet.
Evet.
Sizin sayenizde teşekkür ederim.
Evet.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Ee, yarışma artık oldu bitti. Dün ben her şeyi konuştum.
Hı hı.
Kimin nasıl derece aldığını, ne şekilde aldığını kanıtlarım da var. Bu saatten sonra artık yapılması gereken bence diğer gençlerin bizim gibi emek verip yani sonu hüsran bir şekilde sonucu belli bir yarışmaya katılmamaları. Çünkü kimin ne şekilde derece aldığını dün net bir şekilde ben ifade ettim.
Barış, sen nasıl hayallerle ve umutlarla katılmıştın yarışmaya?
Bu benim lise hayalimdi, Best Model yarışması. Buradan katılıp ya bu yarışmada güzel bir derece aldıktan sonra oyunculuğa, tabii eğitim aldıktan sonra
Benim de hayalimdi ama boyum bir yetmiş üç.
Çünkü çok güzel örnekler var önünde.
oyunculuğa, evet, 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 aynen öyle.
İşte Burak Özçivitler, Kıvanç Tatlıtuğ'lar.
Çok güzel örnekler var. Biz de bu örneklere inanıp bu yarışmaya katılmak istedik arkadaşlarımızla beraber.
Niye ama ya, bu da bir lise hayali olabilir ki. Kimi insanın da hayali mesela şarkıcı olmak, anladın mı? Kimi insanın hayali model olmak. Olur ki yani böyle bir hayal de olur. Kimi insanın hayali mesela Twitch yayıncısı olmak, kimisinin YouTuber olmak. Ne var kardeşim bir yetmiş üçüz. Ya e, Erkan Bey'le alakalı yıllardır böyle zaten piyasanın içerisinde dolanan ki bizim de gıybet kabuğu yaparken sürekli olarak kulağımıza gelen eden, ya geçmiş haberlere de bakıyorsunuz Erkan Özerman'la alakalı şöyle böyle iddialar var dedikleri şeyler vardı. Yıllardır zaten söylenir. İnsanlar işte e, bu bir iddiadır. Bunu tekrardan söylüyorum. Bu bir iddiadır tabii ki de. Taciz ettiği söyleniyor insanları. Lütfen tacizin de ne kadını vardır ne de erkeği vardır. İnsanlar taciz ediliyor memleketimizde. Ne yazık ki. Memleketimizde, dünyada bu böyle yani.
Sonra işte bu teklifler, ahlaksız teklifler geldi e, final gecesinden önce. Ya ben inanmak istemedim açıkçası. Çünkü hak, hak ettiğimi düşünüyordum.
Evet April April.
Arkadaşlarımın da benim gibi hak eden arkadaşlarıma, sadece ben de değil, hiçbirimiz derece alamadık.
Hala davalı hem de.
Ne Oğuzhan arkadaşım, ne Barış Karateki arkadaşım, Mahir Şahin, hiçbirimiz ilk beşe giremedik. Yani mansiyon ödülü verildi ama o da artık ikişer üçer ödülden sonra kalan ödüller verildi. Şimdi ilk sene katılan bir yarışmacıya ikinci sene gelecek vaden ödülü verilmez bence. Öyle düşünüyorum. Yani üçüncü sene bir daha mı katılacak bu çocuk şampiyon olabilmek için? O
Sana peki teklif nasıl geldi?
bana teklif e, WhatsApp mesajlaşması üzerine geldi. E, aynen.
Çünkü konuştuğumuz arkadaşımız.
Nasıl geldi? Ne, ne yazıyordu mesajda?
Ben cumartesi günü takım elbise provası vardı. Oraya işte İzmir'den geleceğim için bir yer sorunu vardı. O da işte bende kalırsın, olmadı Erkan Özerman'la otelde kalırsın diye bir cevap geldi. Zaten bunlar mesajlarla, mesajlaşmalarla kanıtlı. Ben dedim ki amcam. Aslında burada amcam falan da yok. Aslında beni böyle baskılamasın diye öyle bir şey iddia ettim. Ben,
Ya bu arada bu fotoğraf da aşırı böyle <laughs> yani çok çok garip bir fotoğraf şu fotoğraf ya. Beni nedense çok gülme tutmuştu yani. İlk bu fotoğrafı gördüğümde tabii yavrum sanki zannedersin ki, ki burası köle pazarı da bütün insanlar oturtmuşlar etmişler yani. İnanılmaz, ben çok gülmüştüm yani bu fotoğrafa.
ben öğrenci evinde arkadaşımla beraber kaldım.
Evet.
Bu üç gün dört günlük süreçte. O da işte sen madem bizi reddediyorsun, finalden sonra görüşeceğiz seninle. Böyle bir e, nasıl desem tehditvari bir cümle kurdu.
Bir de tehdit de ediyor ha. Var diyeceğim, tehdit bu.
Ve derece vermeyerek önümü kesmeye çalıştılar açıkçası.
Bunu söyleyen de menajer Aydın Bey.
Sen
E, tabii ki evet evet menajer Aydın Güler.
sen aslında biraz da gardını almışsın da yani hani kendini korumak adına da bir amca, amcam demişsin.
Ben sadece kendi adıma değil, evet.
Bir amcam var benim burada, ben onun yanında kalıyorum demişsin.
Aynen. E, o
Yani bir şeyler mi duyuyordun öncesinde, bir şeyler mi oldu ki?
tabii tabii bu dedikoduları bilmeyen yoktur yani.
Siz de biliyorsunuzdur.
Her, buradaki herkes bu
Ya siz de biliyorsunuz şimdi Müge Hanım, Gülşen Hanım yüzde yüz biliyorsunuz bu arada. Yüzde yüz biliyor. Yani bakın ben ben Allah'ın Ankara'sında büyümüşüm etmişim. Magazin dünyasıyla ne alakam olur? Ben sadece bu programları izliyordum. Benim bile kulağıma gelmiş. Ya bak. Lan bırak.
dedikoduları biliyordu ama hiç kimse çıkıp böyle somut bir şekilde kanıtlı göstermedi. Bu dedikoduları ben de biliyordum ama hayalimiz olduğu için hiçbirimiz inanmak istemedik buna. E, ta ki yarışmadan önce yüzleşene kadar. Yani ben zaten bu teklifleri kabul eden çocukların iki üç ödül birden aldığını sahnede görünce e dedim ben kesinlikle derece alamayacağım.
Niye atarlandı bir can klipin başında?
O zaman inandım yani. Sahneyi terk etmeme
Bak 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 bak. E, S Y H'de diyor ki ya benim arkadaşım yarıştı. Benim arkadaşıma da geldi aynı teklif.
Hoş geldin bu arada.
Sebebim de kendi verdiğim emekten dolayı yarışma biter bitmez zaten eşyalarımı toplayıp otelden çıkışımı yaptım.
Adam bağlanıyor mu programa?
Hiç kalmadım bile orada.
Şimdi Oğuzhan değil mi? Oğuz, e, Tolga, özür diliyorum.
Tolga. Tolga.
Tolga'nın da söylediği şeyi dikkatimi çekti. Diyor ki o gece diyor otelde kalan çocuklardan bir tanesi gitti ve o derece aldı diyor. O da çok ilginç.
İki tane derece aldı hatta.
Evet, Aydın Aydın Güler bana bu, bunu da söyledi.
İki tane aldı.
Ee, Erkan Özerman'ın işte uyuyamıyormuş.
Ne dedi?
Çocuklardan birini gönder bana masaj yapsın. Bana bunu sab- o pazartesi ya da salı sabahı söylemişti. Finalden, final sabahıydı aynen. Bunu söyledi.
Ne cevap verdin? Tavrın, tarzın ne oldu?
Yani ben zaten orada kalanların çoğu e, bu yolun yolcusuydu açıkçası.
Aa. Taylan otuz iki altmış diyor ki Melisa İmrak Best Model birincisi arkadaşım doğruladı. Ne diyorsun? Bu senenin birincisi mi? Maşallah arkadaşım mı bu Taylan? Ne güzel kız.
Zaten derecelerle bunu kanıtladılar. Ben de açıkçası çok şaşırmadım ya.
Yine de kimseyi zan altında bırakmayalım.
Evet.
Derece alan arkadaşlar da dilerlerse yayınımıza bağlanabilirler.
İstiyorlarsa.
Katılabilirler, evet. Cevap vermek isterlerse verirler.
E söyler mi şimdi o insanlar?
Benim de kanıtlarım ortada. Bu yüzden çıkıp da cevap veremedi
Yani bir şey söyleyeceğim mi? Bu
Evet
hiçbiri.
yarışmayı, bu yarışmayı yıllardır Burak Özçivit, Kıvanç Tatlıtuğ diye öne sürerekten e, insanların katılmasını sağlayıp işte onları sürekli öne sürerek a, ne yapmaya çalışıyorlar anlamıyorum.
vallahi de yemin etmene gerek yok ki.
Yeter artık yani. Ben bu yarışmanın son bulması için zaten iki günden beri burada buradayım. Bütün hak- arkadaşlarımın hakkı için buradayım. Ee, evvelallah kimseye boynumuzu eğmiyoruz. Ve ne, ne, ne gerekiyorsa onu söylemeye hazırım ben.
Oğuzhan, bir de senden dinleyebilir miyiz?
Biraz havada kaldı söylediklerim.
Yani bu benim e, ikinci katılışım. Geçen sene de katıldım ben yarışmaya. O zamanlar daha on sekiz yaşındaydım ve Erkan Özerman bizzat ofisine çağırdı. Bizzat diyalog halinde olduk onunla birebir. Bana ilk üçün
Bu çocuğu takip eder misiniz? <laughs> Bakarsın, bakarsınız birinizin yüzü güler. Belli mi olur? <laughs>
belli olduğunu, bunun da karşılığının e, ahlaksız bir şekilde olduğunu bizzat kendi söyledi.
Adı Elmas mı?
Hatta e, kanıtlarım da var.
Elmas Yılmaz.
Ben bunu kabul etmedim. O zaman seninle finalde görüşeceğiz dedi.
Adı Elmas'mış.
Ofiste.
Erkan Özerman, seni, sen daha on sekiz yaşındasın.
Yani evet, bizzat evet on sekiz yaşındayım.
İlk yarışmaya
Yani
on sekiz
katıldığın zaman
on sekiz yaşında olduğum için hatta karşıma geçip en sevdiğim çıtır delikanlısın sen dedi.
yaşında bir de.
Erkan Bey, e, ben öyle bir insan değilim dedim. O zaman seninle finalde görüşeceğiz dedi.
Ha yok, Oğuzhan Dalsızmış, pardon, Elmas kızmış.
Final günü e, bekliyoruz slip mayolarımızla jüri karşısına çıkacağız geçen sene. Erkan Bey bu şekilde yanıma geldi, kolumdan tuttu. Şöhret olmak istiyor musun Oğuzhan dedi. Tabii ki Erkan Bey, herkes gibi bu da benim ortak bir hayalim dedim. Bunun için buradayım. O zaman cinsiyetin olmayacak. Yani bunu dedi, bana sonra
Ha? Ne demek ya bu?
Çık git, bekleme burada boşuna. Ya ilerleyemeyeceksin dedi. Ya tamam öyle bir şeyin yok ama bana bir masaj yap, bir yakın olalım dedi. Ben de kabul etmedim.
Aa. Ay. Oğlum tüylerim diken diken oldu ya. Korkunç lan. Ne biçim insansın sen ya? Beyaz T V'ye de mi çıktı?
Bu sene katıldım. Yine aynı teklifler, yine aynı muhabbetler.
Bu sefer ondan mı yoksa dolaylı bir şekilde mi?
Bu defa yani normalde hani bu olayları yaşadıktan sonra katılmam biraz anormal değil mi?
Bu arada boynu posuna bakmayın, çocuk ya. on sekiz on dokuz
Evet, evet öyle geliyor
Ee,
yaşında çocuk.
bize de.
Faruk Bey, F R F Medya diye bir kuruluşun sahibi Faruk Bey bana dedi ki bu sene torpil olmayacak. Erkan Bey böyle şeyler asla sunmayacak. Sana şahsım üzerine söz veriyorum.
Hı.
Yani bunları duyunca ben de kendime güveniyorum açıkçası. Katılmak istedim. Emek harcadım, para harcadım. Artık paranın da önemi yok. Zaman harcadım. Yine olmadı. Yani Barış
Peki bu kez nasıl bir teklifle geldiler sana? Aracı kim ve sana ne söyledi?
Aracı Aydın Güler, Erkan Özerman'la e,
Klasik, evet.
Aydın Güler yine
İlk katıldığında on sekiz yaşındaymış. Şimdi ikinci kez yine katıldım dedi. on dokuz yaşında olmuyor mu? Aa. Ne diyorsun April April? Bir dakika, Seren Serengil yine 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 Erkan Özerman'ı mı korudu? Bak bana deyin ki bu sefer Pelin yok, şaka deyin. Aa, şaka deyin. Şaka deyin. Ne olur ne olur. Bu sefer en azından.
telefonla yayına bağlanabilir. Evet.
Telefonu da var.
Yani bağlansa da pek bir şey değişmiyor. Dün de bağlandı
Evet.
yani
açıkçası. Tekrar
Ne dedi?
bağlanabilir yani Aydın
bağlanması
Şöyle bir çok özür dilerim, bölebilir miyim?
Güler'le özel konuşmalarımız da oldu.
Evet.
Ha?
Şöyle bir savunmaları var. Hani bu teklif geliyor. Hayır dediğiniz takdirde o söylenilen büyük starların ismi, örnek veriyorum işte Kıvanç Tatlıtuğ, e, Burak Özçivit bunları daha önce yaptı, bu yollardan geçti. Eğer siz de zirveye bir yere gelmek
Allah Allah.
Evet, evet.
Nasıl
Asla böyle
istiyorsanız
zan altında bırakıyorlar insanları.
şeyler söz konusu değil. Evet.
e,
İnsanları bu şekilde kandırmak istiyorlar starların ismini vererek.
Evet.
Bu da evet.
Starların ismini vererek aynen doğru.
siz de bir şeylerden
Starları da yıpratmaya çalışıyorlar. Evet.
Tabii ki, evet.
vazgeçeceksiniz diyorlar.
Evet Oğuzhan, sen anlatıyordun.
Yani Aydın Güler bu yarışmada da yanıma geldi. Sen tekrar niye katıldın dedi. Dedim Faruk Bey bana böyle diyor. Yani ben de kendime inanıyorum. Adaletli olacaksa eğer ben derece alacağıma da inanıyorum dedim. Ama derece almak için
Senin derece alamaman inanılmaz ki yani.
Şey falan diyesim geldi. Bir ayağa kalk, bir yürü bakayım falan yapasım geldi yani. Nasıl alamadın ki zaten derece? Maşallah birader. <laughs> Yani Allah seni bizim chat'teki artık kimin gönlünden geçiyorsun ona nasip etsin. <laughs> Sen bile bağışlasın demem. Artık chatte kimin gönlünden çok yoğun derecede geçiyorsun Allah ona nasip etsin seni inşallah. Sen nasıl giremedin ki dereceye? Aa,
için önce bir e, Erkan Bey'e masaja çık sen dedi.
ben derece verdim.
Dalga geçer gibi ukala ukala. Çıkmıyorum dedim. İçeride de sizinle görüşeceğim. Ama yani söyledikleri gibi biz onların istediğini yapmayınca başaramıyoruz yani.
Ne büyük rahatlıkla insanları taciz ediyorlar baksana ya, ne büyük rahatlık.
Evet, olmuyor.
Bu fiziki
Yıllarca mesela sessiz sessiz kim bilir neler yapıldı. Bak televizyon programlarına çıkmak için kim bilir insanlar ne savaşlar verdi. Yani hem psikolojik şiddete uğradılar belki de, hem e, fiziksel şiddete uğradılar, hem belki cinsel tacize uğradılar. Belki de değil bu arada, çok fazla dönen dolanan hikayeler yani bunlar. <clears throat>
veya e, face ile alakası yok. Bu yarışmanın yani hiçbir şeyle
Ve o yıllarda böyle bir kamuoyu da
Aman
alakası yok.
yok yani.
başaramayın zaten.
Tamamen
Başaramamak daha iyiymiş yani.
Yani ne kadar
evet yani biz de
Başarı değil bu.
kusursuz olursan ol hiçbir şey
Evet.
evet
ifade etmiyor yani sizin iddianıza göre ve daha on sekiz yaşında bir çocuk, liseden mezun musun?
yani aynı evet yeni mezun
Liseden
Ya da son
üniversiteye
yeni mezun
sene
hazırlanıyorum.
olmuş. Çocuğun hayalleri, umutları var. Bir yarışmaya katılmak istiyor. Kıvanç abisi gibi, Burak abisi gibi belki ekranda olmak, yıldız olmak istiyor. Ve Erkan Özerman'ın ofisine çağrılıyor. Daha on sekiz, on sekiz yaşında defalarca kez.
Defalarca
Çocuk ya, gerçekten çocuk.
defalarca çağrılıyor, gitmedim. Hatta bu sene beni tanıdı. Ee, sen geçen sene defalarca ofisime çağırdığım değil misin dedi. Dedim oyum, niye gelmedin dedi. Erkan Bey ben iki buçuk saatlik yolda oturuyorum, zıt pırt gelemem ofisinize dedim. Geçen sene de bu yüzden kaybetmiştim, bu sene de öyle olacak dedi. Bizzat konuşmayı da
yine
Aa!
Evet,
kaybedeceksin dedi.
evet e, SanDisk'imde telefon konuşmaları ofisine
kanıtım var dedin. Evet.
Erkan Özerman bu beyefendi. Ee, Best Model'ı, hatta bir dönem Miss Turkey'de yanlış bilmiyorsam. Best Model kesin de Best Model'ı düzenleyen eden kişi o. Ee, ki zaten televizyon dünyasıyla da kendisinin çok çok yakın ilişkileri var bu arada. Bugün televizyonda izlediğiniz Tolga Sayışman, Burak Özçivit, Kıvanç Tatlıtuğ, ee, başka başka kimler vardı? Daha bir sürü isim var bu arada. Pek çoğu Best Model'dan zaten çıkarak ünlü olmuş olan insanlar. İnsanların mesela şu anda zaten Best Model'a katılmasının işte ne bileyim e, güzellik yarışmasına Miss Turkey'e katılmasının en önemli sebebi televizyona çıkabilmek. Kenan İmirzalıoğlu, Çağatay Ulusoy. Evet, evet doğru. Birisi daha vardı, Berk. Berk miydi? Daha yeni şey olmuş birisi hatta.
Berk Atan'dı galiba. Berk Atan olabilir. Berk Atan aynı şekilde. <clears throat> Ya eskiden ya zaten biliyorsunuz ki ya televizyonda da şöyle bir problem var. Televizyonda oyunculuk yapmanız için boylu poslu olmanız, işte erkeksiniz, boylu poslu, kaslı, çok yakışıklı olmanız lazım. Kadınsanız çıtı pıtı narin, işte çok güzel bir yüze falan sahip olmanız lazım. Sanki gerçek hayatta böyle yolda yürürken hep öyle insanlarla karşılaşıyormuşuz gibi. Türk televizyon sektörü tamamen bunun üzerine kurulu. Çok nadir yani. E, mesela eğer e, kiloluysanız ve birazcık böyle işte toplumun güzel standartlarının dışında kalıyorsanız mesela size böyle daha fitne, fesat, daha işte böyle kötü kalpli ya da böyle hmm, ton ton pek şeker rolleri oynatırlar genelde.
Gittiğim saatler, her şey duruyor yani.
Kayıt altında, hepsini kayıt altına aldın.
Evet, telefonumda duruyor. Yani Erkan Özerman'la ilgili gidip gelme saatlerim, ofisinde olduğum, hatta oradan korkudan yani ailemdeki kişilere konum atmalarım.
Bu ilk kez sesli dile getirilen bir şey televizyonda.
Su içemiyordum mesela, klimanın altında terliyordum.
Bunu herkes biliyor. Ben size o kadar diyorum.
Su içemiyorsun, nedenini söyle.
Çünkü
Anladım ama sen söyle.
yani korkuyorum içinden ne yapacak diye.
İçine bir şey
Evet,
Bayıltırlar.
atılmıştır diye filan mı?
evet, aynen,
Aa.
Filmlerdeki gibi.
aynen. Çünkü orada aklımıza neler neler geliyor. Yani ben o camlara bakıyorum, hani bir olası bir şeyde atlar kaçarım gibisinden. Çünkü ben şu an anlatamıyorum yayında olduğumuz için. Daha neler neler dedi.
Peki üstü kapalı
Bu sadece üstü kapalı.
Yo, tahmin edebiliyorum ben.
olarak biraz daha üzerinden daha neler neler dediğin kısımları yayında olduğumuzda düşünerek.
Canlı yayında olduğumuzu unutma.
Benim bir e, arkadaşım var dedi.
Hı.
E, dostum var dedi benim. O da senin gibi boylu postlu, doğulu. Biz onunla çok güzel bir ilişki yaşıyoruz. Ve bu ilişkinin karşılığını sinema filmlerinde oynayarak alıyor.
Allah mutlu etsin.
Sen de böyle bir şey istiyorsan.
Ünlü olmak istiyorsan
Bunu yapmak zorundasın.
Aynen.
masaj masajı yapacaksın bana diyor.
Evet, evet.
Ve sana da e, bu işin cinsiyeti olmaz diyor yarışma zamanında.
Ben de evet, şöhret olmak istiyorsan cinsiyetin olmayacak. Sabah uyandığında yanında bir veya daha fazla erkek olabilir.
Aa, aman aman aman.
Ben bunu reddettim.
Korkunç.
Ha.
Yani Erkan Bey bence e,
Ya çocuk öyle hissetmiyorsa sen buna zorlayamazsa kimsin ya? Ya sen kimsin? Aa! Ya Epstein olayını bilir misiniz? O da iğrençtir. Ve bu masaj muhabbeti vardır orada da. İğrençtir. Bak aklıma gene o olay geldi. Bütün tüylerim diken diken oldu ha.
Evet, Netflix belgeseli vardı onun. Korkunç ya.
Zırvalıyor gibisinden düşündüm kendi iç sesimle.
Hı.
Sonra cidden Erkan Bey haklıymış.
Yani derece alamayarak
Artık yaşından ötürü de yani inanamıyoruz.
Yani jüri, muri hepsi hikaye
bir hikaye, evet.
Peki şu jüride kim oturuyordu?
yani.
Böyle tanınmış bir...
Ee, otelin temizlikçileri.
Ne?
Evet, sorabilirsiniz.
Arkadaşlar Erkan Özerman'ı da lütfen bir arayalım. Çünkü iddialar yenilir yutulur cinsten değil.
Evet.
Belki cevap hakkını kullanmak isteyebilir.
Siz net biliyorsunuz ya.
Biz bir kez daha çağrı yapalım kendisine.
Siz çok net biliyorsunuz ikiniz de.
Jüride otelin temizlikçileri.
Evet, otelin temizlikçileri, kuaför
Kuaför vardı.
Kuaför var.
vardı,
Makyaj, <laughs>
Mark,
makyöz vardı.
makyaj var.
e,
Otelin temizlikçisi mi?
Yani takım elbise sponsoru, geçen senenin birincisi, iki bin on dokuzun birincisi.
takım elbise sponsoru. Geçen sene birincileri iki bin on sekiz.
O yani
Bir tane tanındık yüz vardı sanırım. Onun dışında bir tanındık yüz görmedik galiba.
Yani yarışma.
Şimdi
yani böyle
Allah aşkına bu
sizin
komik
çocuğu, şu çocuğu bir komedi, yani bir romantik komedi dizisine alın o çocuğu.
bir platformdu orası.
Evet.
Nerede bunun şeyi? Neydi onun adı? Yeni iddialar. Ne yapmışsın sen ya? Dur.